Ay Yapım'ın yeni dizisi belli oldu. Resmi açıklamada çok yakında gelecek. İçeride Çukur ve 3 Kuruş'tan sonra bomba bir dizi geliyor. Bu sefer 3 Kuruş'taki yapılan bazı hatalar telafi edilerek efsane bir senaryo ile karşımıza çıkıyorlar. Bu seferki dizide içeridenin senaristi Toprak Karaoğlu'nun da olması bekleniyor. Aynı zamanda mahalle kavramı da bu dizide olmayacak. Gelelim en önemli kısma, oyuncu kadrosuna. Evet dostlarım, herkesin merak ettiği kişi Aras Bulut İynemli ile bu dizi için görüşmeler başlayacak. Hem bu 3 Kuruş'ta fazlasıyla istenmesi nedeniyle hem de gerçekten reyting anlamında diziyi etkilediği için Aras Bulut'un teklifi hazırda bekliyor. Aynı zamanda kendisi Atatürk dizisi için de çalışmalara başladı. Yani farklı bir tarzıyla bu dizide göreceğiz kendisini. Atatürk dijitalde olduğundan Aras Bulut'un televizyonda oynaması oldukça uygun dostlarım. Tabii ki yine tanıdık başrol isimleri de göreceğiz ekstra olarak. Çetin Tekindor, Erkan Kolçak Köstendil'in de aynı projede yer alması bekleniyor. Diğer ekstra oyuncular ise içeride Çukur 3 Kuruş'tan karışık olarak diziye kesin olarak eklenecek. Yakında dizinin ismi de resmi olarak belli olacak. Sosyal medyada şimdilik Batak ismi fazlasıyla dönüyor. Ama dediğimiz gibi henüz resmi bir açıklama yok. Dizinin konusu da fazlasıyla aksiyon, mafya ve polisiyeden olacak. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Sizce bu dizide en çok kim oynamalı? Kim gelse güzel olur? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum dostlarım. Yeni çıkacak dizilerle ilgili en ufak gelişme olduğu anda videosunu paylaşıyorum. Bizi takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.